Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esmer. Ben bugün bu videomda makyaj masamda ne var videosunun ikinci versiyonunu çekiyorum. Bu videoda Türkçe konuşacağım çünkü neden olmasın. Divine Royal'ın şöyle bir body lotion'u var. Soft Cares Neutrogena'nın şöyle bir el kremi var. Love Natures'ın şöyle bir scrub maskesi var. Makyajı temizlemek için Fake Cleanser isimli şöyle bir e, yüz temizleme kremi var. Milk Honey'in e, Milk Honey Gold'un şöyle bir küçük mini boy şampuanı var. Love Natures'ın şöyle bir e, Reading Fake Geli var. Bu e, yüzüme jeli. Golden Edition'un hand kremi var. Yani el kremi. Mini boy bu da. Joyce'nin şöyle bir mavi parfümü var. Teyzemin bana on yaşımda hediye etmiş olduğu şöyle bir parfüm var. Şöyle bir aseton var. Miss Charming'in şöyle bir beden parfümü var. Bitex'in şöyle bir Rusça yazan el kremi var. Dareshi'nin şöyle, Dare Turşi'nin şöyle bir parfümü var. Ee, kolye ve bilezik boncukları var. Lucia isimli şöyle bir parfümüm var. Versace e, Brilliant Charles isimli Charles isimli şöyle bir parfüm var. Activelle'nin biri kırk sekiz saat, biri ise yetmiş sekiz, yetmiş iki saat kalan dezodorantları var. Fan'ın şöyle bir kol altı dezodorantı var. Şöyle bir farım var. Aynam var şöyle. Şöyle bir kaş tarama e, tara ve altında da şey var, kalemi var. Geldik üçüncü reyonumuza. Buraya ve burayı bitirdik. Giordani Gold'un şöyle bir e, şey var. Fondöteni var.
Şöyle bir pembe renkte takma tırnağım var. Minyatür e, e, parfümlerimi, rujumu ve tokamın üstündeki şöyle bir tokaları e, bunun içine koydum. Yani minyatür e, kutum bu benim. Bu ise benim takı kutum. E, burada yüzüklerim, şeylerim, e, ismi neydi onun? İşte takılarım var. Sıra geldi ojelerime. Oje olarak şuradan Morphe, e, Morphe'nin şöyle bir ojesi var. Güzel güzel odaklamıyor. Miss Fid'in şöyle bir ojesi var. Bilmiyorum kaç numara. Hiç demeyeceğim de. Çünkü bilmiyorum. Eva'nın Nile Dutchker isimli şöyle bir beyaz ojesi var. Oncolor'un şöyle minyatür Nile Plursh'un bir pembe ojesi var. Bu bu arada kurudu. Sürmek isterim ama sürülmüyor. Yine Oncolor'un şöyle Nile e, Plush isimli şöyle bir ojesi var. Zerlanglay Nevier isimli şöyle bir ten rengi ojesi var. Ben bunu ten rengi diyorum. Nail Gel Glue var. Yani tırnak yapıştırıcısı. Golden Rosa'nın Paris isimli şöyle bir beyaz ojesi var. Şöyle takma tırnağımın içinden çıkmış şöyle bir yapıştırıcısı var. Blush'un şöyle isimli lip gloss'u var. Miss Fid'inin e, French Singe isimli, bilmiyorum doğru mu okuyorum, kırmızı e, ruju var. Kırmızı değil ama pembe gibi de adlandırılabilir. Arkadaşlar bu arada bu e, şeyi, bu yapıştırıcıyı bana demiştiler ki e, tırnakta yapışmaz yani. Ben şu anda kağıtta denedim. Bakalım yapışmış mı? Şöyle kalemliğe koyuyorum. Ve bir deneyelim. Bakalım açılacak mı? Aa, gerçekten yapışmıyor. Oo, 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 oo. Peki yapışmıyorsa neden içine koymuşsunuz ki? Gerçekten bakın yapıştırmıştım. Yani bir iki dakika kaldı. Ama yani yapışmamış ve elime yapışıyor sürekli ve sürekli. Birazcık daha koydum. Bakalım yapışacak. Bu arada kamera açısını böyle çok sevdim.
OnColor'un şöyle lip gloss ve e, rujla birlikte şöyle birlikte olan bir e, ruju var. Şöyle bir ağzı var. Pırıl pırıl parlıyor çünkü yukarıda ışık var ve ışık değiyor. Çok güzel. Ee, şöyle bir törpü var. Hediye kutusu şeklinde. Şöyle içinde törpüler var. Kaç tane var bir dakika. Bir tane kalmış. Zaten burada yerde de var. Şöyle göstereyim. Şöyle de var. Evet, çok ayrıntı vermeyelim. Giordani Gold is, e, orijinalı. Şöyle bir parfüm var. <sighs> Çok güzel. Eclat Drips'in Drips'inin şöyle bir parfümü var. İçinde yok gibi kaldı. Bakın. Şu kadarcık, şu kadarcık. Sonra makyaj masamın üstünü gösteriyorum şimdi. Şuraları da göstereceğim. Burada kremler var. Öyle söyleyelim. Kremler var. Bunun içinde parfüm yok. Ee, bu mavi Joyce'e gösterdim ya. Şu. O. Nun kutusu. Şu da şöyle bir kutuydu. Ben bunun içine temizledim. İçine su doldurup kafama fışkırtıyorum. Islatıyor. Güzel. Şimdi yapıyorum. Çünkü benim e, saçımın şekli çok çabuk bozulduğu için kamerada da göstermek istiyorum. Çok çabuk bozulduğu için ben çok çok bunlardan sürmeye çalışıyorum. Yağ da bitiyor. Benim saç yağım bitiyor. Onun için kullanamıyorum. Evet. İki tane şöyle kırmızı bir tokam var. Ee, kaş tarağım var. Bu benim. Bu da e, annemin. Bu da annemin de. Sonra e, sonra bu altları gösterecektim. Alt çekmeceleri falan. Şöyle elimde tutup göstermek istiyorum. Şunu tutturuyordum bu arada. Şöyle kıyafetlerim, gömleğim falan filan var. Cüzdanım var. Cüzdanımın içinde pek bir şey yok. Ee, bir dakika göstereyim. Cüzdan işte, para falan yok. on kuruşum var bir tane.
Şurada on kuruşum, bir de kağıtı. Ee, şurada mayda. Hayır. Şurada bir tane kart var. Onu göstermeyeceğim tabii ki. Neden göstereyim? What? Numara falan yazıyor. Şurada pantolonlarım var. Burada kulak.